Çok fena vicdanım sızlıyor Zehra abla. Macideleri dedem sizin yüzünüzden öldü dedim ama... asıl bizim yüzümüzden öldü. Gerçek torunun kader deyince adam kalpten gitti.
Ne alakası var ya, Allah Allah. Niye çakalların eline koz veriyorsun? Asıl en büyük olay Macide ile Ejder'in beraber olması. Adam buna şahit olmuş. Tık diye gitti tabii zavallı. Bundan daha büyük şok olabilir mi? Tövbe, Allah korusun yani.
Yok. Hepimiz el birliğiyle adamı öteki tarafa gönderdik.
Biraz öyle oldu galiba ama ne yapacaksın işte.
Yazık ya. Sadece bir ev değil. Yuva verdi bana. Birinin bir şey olmak ne kadar güzelmiş. Sevilip, korunup kollandığımı hissettim ilk defa.
Aşkım benim. Birinin yine bir şey olursun, merak etme.
Çok sinirim bozuk. Çok sinirli. Rezilliğe bak ya. Ben ona gençliğimi verdim. Ben ona saçımı süpürge ettim ya. Şu hale bak. 2 lira harçlık. Bir de kıçı kırık ev. Biz nasıl geçineceğiz kızım o parayla? Hayır, her şeyimi sezon indiriminden alsam yine yetmez. Nankör.
Anne bağırmasana, duyacaklar.
Duysunlar. Ben ona yıllarımı verdim. Karşılığı bu muydu? Kemikleri yansın.
Sadece okul parası ne ya?
Rezillik.
Efendim Neriman Hanım.
Meral'cim, seninle konuşmam gereken şeyler var. Şimdi seni böyle kimsenin duyamayacağı bir yere geç evladım.
Tamam, çıkıyorum. Bir saniye lütfen. Evet, geçtim Neriman Hanım.
Heh, şimdi beni iyi dinle. Senin bu Ejder amcan var ya, üzerine vazife olmayan şeylere burnunu sokmaya başladı. Evet, Banu'yu sordu. Kader'in annesi Deli Banu'yu sordu. Evet efendim. Tanıyor muymuşuz? İşte yurtta ne işi varmış da. Efendim sordu da sordu, sordu da sordu.
Siz ne dediniz peki?
Ne diyeceğim canım? Tanımıyoruz, bilmiyoruz dedim. Bak, sakın sen de beni bozma. Yani bu işin içinden bakanlıkla başımı belaya sokacak bir şey çıkarsa bozuşuruz vallahi evladım.
Yok, ne çıkmasın Neriman Hanım. Hayır yani bu adam da neyi soruyor anlamıyorum ki. Neyse ben Ejder amcamla konuşurum. Siz merak etmeyin.
Ah tamam. Tamam.
Sağ olun.
Ay.
Bu Ejder durmayacak, ben sana söyleyeyim.
Ya adam virüs gibi. Ya ondan kurtulmaya çalıştıkça daha çok yayılıyor sanki. Ya kesin bu yarın öbür gün Banu'nun Kader'in annesi olduğunu da öğrenir. O zaman var ya biterim ben, mahveder beni. Ya ben ne yapacağım?
Panik yapma şimdi, dur da. Zaten esas bela Ejder değil bence. Öteki. Kader. Ben sana söyleyeyim, bunu ortadan kaldırmak lazım. Yok edeceksin onu. Şart.
Oha ne diyorsun sen ya?
Hayır şöyle diyorum ben. Onu böyle bir 10-15 parçaya bölelim. Etlerini böyle buzdolabına atalım falan. Olmaz mı? Kimse de bulamaz. Ya ne diyeceğim? Manyak mısın ya? Durmadan bana psikopat muamelesi yapıyorsun. Ayak altından bir süre için yok edeceğiz işte. Belli ki peşini bırakmayacak bu Ejder.
Ne yapayım Zehra abla? Kader'e ya canım senin gerçek torunu olduğun ortaya çıkacak da bir süre ortadan kaybol olur mu mu diyeyim?
Ya saçma sapan şakalar yapma ya öf. Bekle bir şey düşüneceğiz işte. İnek değil mi bu kız? De ki ben seni yurt dışına yollayacağım, orada oku de. Söyle, eğitimini ben üstleniyorum de. Söyle, koşa koşa gider. Olmaz mı? Ne bakıyorsun, olmaz mı?